Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie Toy Box kutumu açıyorum. Şimdi e, arkadaşlar Toy Box kutumdan ilk önce şöyle böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle tıklıyor. Bu böyle değiştiriyor. Tamam arkadaşlar. Göz, kutusunu en sonunda göstereceğim, en sonundakini. Burada arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, iki tane yüzük çıktı ama bunun kutuya bakmıyorsunuzdur. Böyle bir tane Barbie, böyle bir şeyim var. Böyle arkadaşlar. Değilseniz tam göremediyseniz ikincisini gösterip görebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben birazcık karıştırıyorum kutularını. O yüzden bir bakıyorum. Değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bana e, Barbie yazısı böyle bir tane silgi çıktı arkadaşlar. Böyle gördüyseniz. Silgi ama arkadaşlar bu. Haberiniz olsun. Şimdi bir tane şöyle bir şey çıktı arkadaşlar bana. Böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar takayım. Hadi şöyle takılıyor. Arkadaşlar bakın böyle böyle yapıyorlar arkadaşlar.
Dang dang.
Böyle de olabiliyor. Arkadaşlar şimdi de galiba kutusu şuydu. Değil.
Hey George, versene borç. Yes.
Asrın.
Ne var lan?
Yapma.
Sana ne? Saman yesene.
Arkadaşlar bir yer kutusunu göstereceğim. Merak etmeyin nasıl olduğunu. Galiba bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikincisi bu. Bu var. Arkadaşlar. Şimdi kutusunu gösterebileyim arkadaşlar. Böyle. Arka tarafta böyle. Tarafları da böyle. Arkadaşlar. Ve görüşürüz.